Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı tarihi bir operasyon için Portekiz'in başkenti Lizbon'un yolunu tuttu. Siyah beyazlı kulübün başkanı, başta Orkun Kökçü olmak üzere Gedson ve ön libero Florentino ile sol açık Andreas Schjelderup'un durumlarını masaya yatıracak. Fenerbahçe SOWU benzer şekilde aldığı iddialara göre Başkan Adalı, Lizbon'a gitmeden önce Özyeğin ailesi, Rahmi Koç ve Yıldırım Demirören gibi Beşiktaşlılardan dev operasyon için söz aldı. Daha önce Fenerbahçe'nin Moussa Sow'u transfer ettiği gibi benzer bir yolla Orkun'un transferini bitirmek için hamlesini yaptı. 15 ila 20 milyon euro beklenti Portekiz'de Türkiye'de sadece Beşiktaş diyen Orkun'un transferini bitirmek için 30 ila 40 milyon eurolar konuşuluyor. Bu rakam her ne kadar uçuk görünse de Başkan Adalı %50 kulüp bütçesinden, 15 ila 20 milyon euro, %50 de sponsor desteğiyle bu transferi bitirmeyi umuyor. GEDSON'u da takasta kullanacak Başkan Adalı'nın aklında şöyle bir plan var: Orkun'u bonservisi ile almak, Florentino'yu zorunlu satın alma, Schjelderup'u ise opsiyonsuz olarak kiralamak. Bu operasyon için 50 milyon euroluk bir bütçe ile Lizbon'a uçtu. Gedson'un 10 ila 15 milyon euro olarak görüyor, haklarının %50'sini de bu operasyonla çözecek.